Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim, çok şükür. Yeni uyandım. Bugün benim için çok yoğun geçecek çünkü e, yengemin yünleri var içeride. Onları çırpacağız. Onları ya- yastık yapacağız. Bir tanesini yatak yapacağız. Sonra da eşimin e, faturası var. Onu ödemeye gideceğim. Ondan sonra bugün Perşembe. E, pazara gideceğim. Perşembe pazarı. Bizim burada papuç pazarı var. Ona gideceğim. E, kaynımlar köye gidecek. Onlar alışveriş yapacak ama e, çocukları olduğu için çıkamıyorlar. İkisi birlikte. Çocuklarla yani dört kişilik. E, kaynım beni aradı. Benden rica etti gidebilir misin diye e, eltimle. Ben de tamam dedim. Yani bugün benim için çok çok yoğun bir gün geçecek. Sizi de benimle birlikte yormak istiyorum biraz. Yani biraz da spor yaparsınız. İnşallah mutlu olabileceğiniz, yani hoşunuza giden bir video olur. Şimdi ben gidiyorum bir e, şeye, bahçeye gideceğim. O çırpılan yünlere bir bakayım. Zaten şu an arkadaşım da bizde. Bana yardım etmeye geldi. Hafif bir kahvaltı yaptıktan sonra artık diğer olan e, aktivitelerimi de yapacağım. Çünkü benim için bir aktivite yani yürüyeceğim İnşallah. Benim bugünlüğüm böyle geçecek. Hep beraber görelim kızlar. Evet arkadaşlar, biz böyle yünlerimizi sağ olsun arkadaşım çırpıyor. Ben de ona yardım edeceğim. Yürü be. Senin elinden her iş geliyor ya maşallah.
Senin de geliyor.
Bak onun mıncırları da burada geldi. Eslem ve Erva. El sallayın. Ay. <laughs>
El salla teyzeye.
El salla hadi bay bay yap. Şöyle.
Ama arkamdan gülüp gelme çok.
Aynen diyor, bir de vuruyor musun, bayıltıyor musun çocuğu?
Vallahi Allah korusun.
<laughs> Aynen dur Eslem, Eslem zaten. Ay Ceylan dur dur yapma sakın.
Yine alırız gider.
Hadi biz böyle devam edelim. <laughs> Bizim kahvaltımız da bu şekilde. Patates, biber falan kızarttık. Zeytinimiz var.
Soğan, sarımsak.
Bir daha patatemiz var. <laughs> Böyle peynir falan da çıkartmadık bunlar olduğu için. Sadece biz bunu bugün yiyeceğiz inşallah.
İstemedik.
Aynen istemedik. Her gün de öyle Ceylan serpme kahvaltı mı yiyor millet yalandan?
Yani.
Vallahi ya, al böyle doğal ol, otur yerine.
Doğal olacaksın aynen.
Şunun üzerine Ceylan çay taştı. Artistik yapma. <laughs> Şimdi biz yiyelim. Sonradan yün çırpacağız. Sonradan artık benim işlerim olacak.
Keşke bir yaptılarını çeksen.
<laughs> Hadi kızlar biz diyoruz şimdi afiyet olsun bize. Kızlar biz şimdi pazara geldik Eltim'le birlikte. Alışveriş yapıyoruz. Semra ben de para üstü bekliyorum ha. <laughs> Ben de para üstü bekliyorum yemin ederim. Abi yazdım deftere, sen iki buçuktan bana verdin bu limonatayı. Sen var ya. E yok beş ver. Limon beş lira zaten kilosu. <laughs> Neyse biz biraz daha bakalım. Evet bak tunikler güzelmiş.
Aslında bugün söz vermiştim. E sen keşke beni arasaydın.
Hı?
Beni arasaydın ben gelip seni alacaktım.
Ya bugün
Kaçta belli oldu gelmeyeceği?
sabah öğlen saat bir.
Bir şey olmaz. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi pazardan geldik. Eltimlere geldik. Bayağı bir, bir sürü bir şey aldık. Onları tek tek göster gösteremem yani. <laughs> Bayağı bir bir sürü. Şöyle üstten bir göstereyim size. Sonra patlıcanlı e, yani daha doğrusu meyhane, e, meyhane pilavı yapacağım. Mücver yapacağım. Bir de tavuk yapacağız. Yanında kızartacağız. Yanında da artık bir içecek veyahut da bir cacık falan yaparız. Şimdi ben bu aldıklarımızı hemen üstten göstereyim. Kendime de bir çanta aldım. Ee, Eltim işte e, hediye aldı bana, şal aldı. Bir de iki tane ruj falan aldık. Bu şekilde. Şimdi hemen size üstten göstereyim. Direkt yemeğe geçiyorum. Kızlar böyle etek aldı kendine. Üç tane. Bunların tanesi otuz beş T L'ydi. Ee, böyle bordo, mor ve lacivert. Sonra şundan aldı iki tane. Bunların da e, yastıklı kırk liraydı. Şöyle üst aldı bluz. Bunlar da otuz beş. Böyle işte. Burada da çocuklara şöyle bir çanta aldı. Çanta yirmi lira. Ayakkabı, terlik. Bu makine, <laughs> bu makine yatağın üstüne koymuş. Çocuklar üstüne basıyor diye. Burada da çocuklara bir sürü elbise falan var. İçinde ayakkabıları.
Düğünde giyinecekmiş bunlara böyle bu şekilde. Toplam aldıklarımızın hepsi sekiz yüz T L tuttu bunların. Bu kadar yani. Benim aldıklarımı da evde gösteririm artık. Şimdi ben direkt yemeğe geçiyorum. Evet kızlar, şimdi patlıcan, biber, soğan, sarımsak. Başka ne attık? Başka bir şey atmadık. Bunları böyle kavuruyoruz. Şimdi içerisine salça. Bu ne salçası? Biber mi?
Biber domates karışık.
Ha, bunu koyacağız. Sonra da en son bulgurumuzu atacağız. Kızlar şimdi biz e, içine biraz da kırmızı biber koydum. Ondan sonra tamam tamam sen işine bak canım. Ondan sonra cığıma e, bulgur pilavını da koydum. Bu böyle biraz pişsin, kavrulsun. Çok güzel oluyor ya. Gerçekten acayip güzel oluyor. Demlikte de soğuk suyumuz, şey sıcak suyumuz var. Onu da koyacağım. Ha bir de içine bir tane tavuk suyu attık kızlar. Şimdi ben biraz suyuna bakayım ne kadar var. Yeter, biraz daha koyarım. Bu şekilde şu an. Ay çocuk düştü. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeklerimizin hepsini güzelce pişirdik. Tavuk demiştim. Tavuktan hariç de e, dananın ciğeri mi, akciğeri mi, karaciğeri mi, ne ciğeri ise onu da getirmişler. Çünkü yani ben Erzurumluyum ama eşim Ağrılı. Abisi de aynı şekilde. Çok eti seviyorlar ve etçiller yani resmen. Yani e, yemeğin içinde et olmazsa kesinlikle onlar için yemek değil. Öyle yani. Allah daha çok versin herkese. E, şimdi et de kaynasın. Yani ciğer. Mücveri de son böyle yemeğin hazır olmasına zaten birkaç tane yapacağım. Öyle fazla da yapmayacağım. Onu da kızartacağız. Çok güzel bir şekilde olacak. İnşallah afiyetle de yiyeceğiz. Güzel güzel de kilolar alacağız kızlar. Şimdi biz yemeğimizi yapalım. Size de akıl olur. Hemen öyle bir üstten göstereceğim. Tavuğu zaten herkes biliyor yani. Size bir göstereyim hemen. Kızlar pilavımız hazır. Pişti. Güzelce ne. Kapatalım. Burada tavuğumuz kaynıyor. Bunun içinde de dediğim gibi ciğer var. Mücver de bu şekilde yaptım. İçine biraz da kırmızı biber koydum. Yani değişiklik olsun diye. Onu da son e, saniyede kızartacağım. Bizim yemeğimiz böyle şu an. Ocak battı, kusura bakmayın kızlar. Şimdi birazdan yemeğimiz hazır olacak. Kızlar burası çok güzel ya. Size de göstereyim ama bugün çok yoruldum gerçekten. Allah aşkına eltim ne yapmış? <laughs> Maskeleri yıkamış. Durun size göstereceğim şimdi. Maskeleri yıkamış, as, yıkamış, asmış.
Ee, öyle işte. Size bu bahçeyi de göstereyim. Çok güzel. Böyle kızlar, bugün gerçekten çok yoruldum pazarda. Sabah da dediğim gibi yengem geldi. Ee, yünleri falan çırptı, hazırladı. Hepsini aldı, topladı, gitti. Biz de pazara geldik Eltim'le. Çünkü onlar Ağrı'ya gidecekler. Tatile. Bir ay falan kalacaklar. Düğünleri var. O şekilde durun, size şurayı göstereyim de. Çok güzel çünkü. Eltim'in maskeleri. <laughs> Mami. Pis pis. El salla. Nasıl büyümüş ya. Çok güzel ya. Şu cırcır sesini sevmeyen hiç kimse yoktur bence. Şöyle çekeyim hatta. Telefon hakkı mı senin manyak? Böyle. Telefon düşmezse iyi.
Ne yani bu?
<laughs> Hayır Hasan.
TikTok mu?
Bir şey söyleyeceğim.
YouTube mu?
Bana telefon alacaksın değil mi? Heh.
Alacağım ben sana en güzelini.
Mersi. Böyle.
Arkadaşlarına YouTube çekmek için.
Böyle işte. Evet kızlar, bizim yemeğimiz hazır. Gel böyle göster canım. Ciğerimiz. Mücver zaten Allah'tan gelme. Bu da tavuğumuz. Tavuğumuzu da tabağa koyacağız. Biraz yandı ama olsun, biz böyle seviyoruz kızlar. Bu kadarlıktı yani. Herkese afiyet olsun. Hoşçakalın. Evet, soframız da böyle.
Yemeyecek miyim?
Sallanıyoruz. Ee, bugün her şeyi gördünüz. Nurcan, gidip terlik aldım. Şey Ceylan, ucuz diye gittim terlik aldım, rezil oldum.
Neden? Yırtıldı.
Yırtılmadı da. Ay, <laughs> sakız gibi ayağımda durmuyor.
Ya o mu?
Ee, güzel ama. Neyse kızlar, işte bizim günlerimiz böyle geçti. Pazara gittik.
Abi ne ya içer?
Ondan sonra e, yün çırptık, yemek yaptık, eğitime gittik dediğim gibi.
Al şunu.
Yani günümüz böyle geçti. İnşallah sizin günleriniz de dolu dolu güzel geçiyordur.
Şunu alır mısın? Alır mısın?
Şimdi ben de e, annemlerle parka geldim. Annemler şurada oturuyor. Arkadaşımla, eşimle babam da Kaynaklar köyüne gittiler. Bir işleri var. Böyle kızlar. Şimdi size kapalı... Kasız. <laughs> Ay! <laughs> Size kapanışı parkta yapıyorum. Sallangaçta. Salıngaçta.
Salın.
Sallangaç.
Iyiliğini ver.
Şeyde Fransa'da diyor ki sallangaç.
Sallangaç.
Neyse kızlar, şimdi ben kapanışı yapıyorum. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup yorum, yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Like, beğeni yani.
Bunlar izliyorsun bunlar
<laughs> Bilmiyorlar. Benim takipçilerim saf, temiz. Anadan doğ... Kız o Abdullah amca değil mi?
Hayır. Mı? Evet.
Abdullah amca değil kız değil. Rezil rüsva oldu.
O, o.
Hayır ya, onun abisi.
O. Ne? Yok.
Abisi.
Evet.
Neyse. Radarları açtım. Kızlar e, sizi seviyorum. Hoşça kalın. Aziz Allah, ezan okunuyor. Neyse sizi ezanla biraz baş başa bırakayım. Amin. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil gaime ate Muhammedinil vesilete vel fazile ve b'asu magaman mahmuden illezi ve'atte inneke la tuhlifil mi'at ala rasulina salavat. Ezanımız da bitti. Allah herkesten razı olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.